Bolluk, bereket ve para bana kolaylıkla gelir. Şu an kişiselgelişim eğitimlerinde Müslümanlara da yaptırılan olumlamalar bunlar. Olumlama. Yani bunu tekrar tekrar söylüyorsun. Ne olmuş oluyor? Bilinçaltın programlanmış oluyor. Bilinçaltın programlandığında da gerçekten de çekiyorsun parayı kendine. İnanç bu. Şimdi eğer ilah kavramının ne olduğunu bilseydiniz böyle yapmazdınız. Sen olumlama yaparak bilinçaltını programlıyorsun ve bu şekilde parayı kendine çektiğine inanıyorsun. O zaman sen rızkı bilinçaltından istiyorsun. Dolayısıyla kendisine dua ettiğin makam Allah değil. Rızık istediğin makam, ilah edindiğin yani makam Allah değil, bilinçaltın. Yani sen bilinçaltını ilah edinmiş olarak Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Ve dolayısıyla kabirde Rabbin kim sorusu sorulduğunda sen Allah diyemeyeceksin. Bilinçaltım diyeceksin.